Merhaba arkadaşlar, ben Serhat arkadaşlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? O videoyu atacağım. Bekleyin, Türkiye seçecektim, üzgünüm. Yanlışlıkla videoyu bitirmeye bastım arkadaşlar, üzgünüm. Türkiye buradan değilmiş. Arkadaşlar hemen çekelim. Fazla vaktim yok. Türkiye neredesin Türkiye? Yani Fransa'da düşman olsun bakalım. Fransa bizi hiç şey yapamaz. Bok gibi oynuyor zaten Fransa. Ben oynatınca çok iyi. Neymar, Messi, Mbappe'niz var ya, kaşınıyor. Kaşınmayın. Onlar var değil sizde. Şimdi Kerem Aktürkoğlu 80 şey diyor. No. Cengiz Ürden. Şurada durabilir. Tamam, orası bak, SF'miz var mı? CF. Olmuyor ya. Tamam, bu iyi oldu bizim için. Topumuz bu olsun ya. Bu güzel. Heh. Hadi bakalım Fransa. Geçmiş olsun. Kerem Aktürkoğlu var. Çok uzaktan atıyor oğlum adam. Heh. Şimdi ben boku yediniz. Şunu ona gideyim. Geçmiş olsun. Ama adam çok güzel vuruyor ha. Hatırlıyor musunuz? Ben bir kere Türkiye'yi seçtim ama videoyu göndermedim. O zaman çok az aboneydik ya. Abonem çok olsun. 12 abone olmuşuz. İnşallah. Seneye 30 abone oluruz diyorum. Seneye ya 20 abone oluruz inşallah. 20 de güzel. Bir sürü YouTube çekeriz. İnşallah. Türkiye'de seçtim. Ha, yani benim için güzel bir şey Türkiye'yi seçmek. Şuradan. Şuradan. Kerem Aktürkoğlu aman ah. Tövbe tövbe. Türkiye küfür edilmez. Mbappe. Mbappe an. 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 Mi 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 mi. Kerem! Kız! Hay Allah belanı vermesin. Top kaplan. Pi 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 pi. Osvalt'ın adı tükürürüm. Uuu, kırmızı bölge. <laughs> Sadece ilk yarıya çıkacağım arkadaşlar. Fazla zamanım yok.
Abi bana Kerem lazım ya. Kerem. Aşkım neredesin? Abi. Döveceğim abi bu çocuğu, neredesin ya? He? Be. Demir al, demir al, demir al. Oy. Demir al topu kaptı. İsmail Bey. İsmail Bey. Ozan Tufan. Kerem Aktürkoğlu'ya ver. Kerem Aktürkoğlu neredesin? Neredesin aşkım? Aa, orada. Kerem, ah, boku yediniz. Ah. Uzaktan nah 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 atar. Çıkartın onu. Aferin. Forma. Şöyle. Ya amına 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 amına. Bir dakika biter şimdi ya. 4 dakika oldu ya video, ikisini de gönderebilir miyim ya? Bir de numara istiyor ya bizden. Aferin Burcan. Şuradan Kerem'e vereyim. Kerem al. Abi ne oldu sana ya? 88'de düşmüşsün ya. Abi bir önümde adam olmasa mı? Adamların olmalı mı siz? Abi golü yeriz ya. Kerem'i bulun abi bana. Kerem. Ha? Uf, neyse arkadaşlar. Bay bay.